Evet dostlar, şimdi yargı dağıtmak istiyoruz. Bakalım inşallah güzel bir maç olur. Bakalım şöyle. Hemen orası bayağı bir uzakta kaçıyor ama oraya gidemeyiz. Ama sınır kasabasına doğru gidebilir miyiz?
We can land here.
Dur bakalım bir görelim. Olmadı oradan oraya geçeriz kankalar. Sonra devam ki. Kankam kedimiz de burada bu arada. <laughs> İsmi Ice kendisinin. <laughs> Bu da peşimde, tepemden ayrılmıyor kendisi. Çok seviyoruz bebeşi. Şimdi buraya inenler olur mu bir bakalım. Kara borsada falan daha yoğun oluyor ama belki burada da olur. Biz paramızı toplamaya bakalım kankalar. İtemlerimizi, her şeyimizi yapalım. Sonrasına bakalım. Adam var. Arka. Şurada. Yukarı çıktı. Oo kanka, Odin aldık. Bakmadan <laughs> dikkat etmemiştim. Çok iyiymiş be. En baştan böyle Odin gelmesi güzel. Kızım sen de mi oynayacaksın? <laughs> Kanka o bottu galiba, zaten önemli değil. Şu zırhımızı da hemen 3'e tamamlayalım. Şu paralarımızı da toparlayalım yavaş yavaş. Şu ileride de zaten şunun kafasına bir vuralım bakalım. Bu tek kişi miymiş? Direkt bayıldı, öldü. <laughs> Okey to. Şöyle paracıklar gelsin. Aynen bakın şuradan alışverişimizi yaparız güzelce.
The safe zone is collapsing.
Bir dakika kanka, şunu şuna koy ya. Odin'in şeyine gerek yok zaten. Süper nişangahı var adamın. Öyle değil mi kral? Ona ekstraya gerek yok.
Şimdi buraya gelen çok olacak birazdan tahminimce. Biz bu paraları alıp sonra pusu atalım burada. Şu binanın üstüne çıkarız kanka. Aynen kral. Burada bekleriz. Çok yükseklerden şeylerden gelen olmazsa hatta şöyle yaparız ki aynen bak. Daha garanti olur. Ondan sonra geleni indiririz kral. Ne dersiniz?
The airdrop is coming.
Şu indirim yağmuru bir açılsın bakalım. Aha bak karşıdan geliyor mesela. Gelecek mi artık bilemiyorum da. Gelirse bakarız. Şu dayı da işaretleyelim de.
Enemies have been here.
Haberi olsun. İşte ama bot mu değil mi onu bilemiyoruz.
Airdrop has been delivered.
Adam geliyor.
Engaging the enemies. Enemy down.
Şunu bir alalım. Gördünüz mü dostlarım? Diğeri nereye kayboldu? Ha burada. Güzel. Queres Queen diyor. Bunlar bot değil kanka. Güzel.
Time for a fire sale.
Evet şimdi helikopterimizi aldık. Sınıf sürücümüzü de aldık.
Yo, chip ready for upgrade.
Şimdi bu dayıda para var mı? Yok. Şimdi şöyle. Şuradan da para kasabilirsek. Yok. Kardeşim. Git ne yapıyorsan yap. Ben gelmiyorum başkan.
The airdrop is coming.
O yüzden istediğin yere gidebilirsin. Biz şimdi gelen dayıları nasıl indirebiliriz ona bakacağız. İnşallah pusu atarak
Airdrop has been delivered.
gelen olacaktır. Eminim. Az önce de gördük zaten. Yine olacaktır kanka.
O esnada şöyle hafif yakın evlere gidebiliriz. Yani buradaki adam mesela geldi mi acaba? Aa bak para var, çok iyi. Buraya girmemiş mi bunlar acaba? Oo. Kanka paraları hiç almamışlar. Cam da kırılmıyor ya. Bize garezi mi var? Şuraya girdiğini gördüm. Oo, hiç paraları maraları almamışlar kanka. O zaman bottu bu. Şuradan atış var. 4000 ya. Dur. Azıcık daha para lazım. Bir 2000 daha bulsak. Aha, geliyor tilki.
The airdrop is coming. Engaging the enemies.
Yat bakayım, sende para vardır. Aa, bu kutuda kesin var kanka da. Aynen gördüğünüz gibi. Dayı da yokmuş ama neyse.
Airdrop has been delivered.
5K'yı tamamladık bari en azından. Oh oh oh. Oh oh. Oo, yükseltmenin orada adam var. Şimdi helikopterimizi oraya salalım mı? Hemen önümde.
Stealth chopper inbound.
Evet. Başlasın hareketimiz. Bak helikopter yardırıyor. Harika.
Heads up, soldier. It's time for a fire sale.
Biz o sırada silahımızı alırız bence. Ne dersiniz? Çok iyi, çok iyi, çok iyi. <laughs> Helikopterimiz
The airdrop is coming.
coşturdu, yaklaştırmıyor. Ben seni patlatırım, merak etme. Başkan mız mız marul diyor. Odin işte abim.
Airdrop has been delivered.
Bak Odin ya. Gerçekten. Diğeri yerden almıştık çünkü.
8000 liramız var. Güzel.
The safe zone is collapsing.
Helikopter yine mi geliyor kral? Adam gördüm sanki orada. Şurada adam gördüm ama. Ufaktan bir yaklaşalım bakalım. Araba geldi.
The airdrop is coming.
Drop'a geldi. Bizim adam da geliyor. Sağdan bir araç geliyor. İndiler.
Engaging the enemies.
Onları alırız ya.
Airdrop has been delivered.
Enemies have been here.
O dalsın, dışarı çıkanları ben buradan indiririm. İşte. Tabii ölmezse.
Your teammate has been killed. Revival match is on.
Hayırdır başkan? Bizim adama şekil şükür mü yapıyorsunuz?
Enemy down.
Sara! Başkan. Niye bizim adama? Oo. Kanka. <laughs> Paralara bak kral. Benim şu silahım normaldi. Adamın BP50'sini de çalıyorum. Sıkıntı yok.
Our vehicle is about to explode.
Şimdi yükseltmemiz neredeydi?
The airdrop is coming.
Ona yetişemeyebiliriz. Belki de yetişiriz.
Half of the teams are
Siz yatın kanka, botsanız eğer.
Airdrop has been delivered.
Sen de yat başkan. Şöyle hemen. Çok iyi, çantada yerimiz de var. Buradan kimsenin aldığını düşünmüyorum. RC helikopter güzel. Benim bayılttığım adam <laughs> gayet sanırım yeni mi düştü? Bizim adam öldürmüş olabilir. Şimdi harika gidiyoruz kankalar.
O adamlar <clears throat> Patotsani diyor.
Time for a fire sale.
Bizim adam vuruyor. İnşallah ölmez. O tarafa da alan dışı böyle ağır ağır takılacağız kanka. Sniper var. En nefret ettiğim bir şey. Şöyle ağır ağır gidelim. Şu helikopter acaba? Evet. O beni gördü mü acaba?
The safe zone is collapsing.
Aa kral. Adam değil miymiş?
The airdrop is coming.
Adam gibi geldi ama. Sıkıntı yok. Atış sesimize doğru gelsinler. Tam karşı.
Airdrop has been delivered.
Aha helikopter gidiyor bak.
Enemy vehicle nearly done for.
Kanka bana arka atıyor. Şunu kullanalım mı, ne dersiniz? Bas bakayım kral.
Call in a strike run.
Engaging the enemies.
Yardır. Hey yavrum benim be. Maşallah. Vurdu da. Düşmediler. Ha gördüm. Dur bakacağım ona şimdi. Gel bakayım. Buradan dolandı o. Okey, bizim adam almış sanırım. Güzel. Devam ki. <laughs> RC arabamız var kankam. Dediğim gibi sniper'a falan şeye kötü bir olaya denk gelmezsek şimdi o aracı da kullanmak istiyorum. Aha. Bot mu acaba? Tamam. Bot ya da değil. Artık <laughs> bir şey ifade etmiyor. Şimdi devam ki.
Buy station is currently unavailable.
Şu zırhımızı yenileyelim.
Hayırdır başkan?
Be advised, hostile package inbound.
Oo, krallar.
The airdrop is coming.
Krallar mahvoldu ya.
Airdrop incoming.
Dur bakayım şimdi.
Airdrop has been delivered.
Sisledi.
Friendly RCXD is in the area. The safe zone is collapsing.
Kanka. <laughs> Dur bakayım.
Friendly RCXD has been destroyed.
<laughs> Sıkıntı yok. Adamı bulamadık çünkü kaçmışlar sanırım. Diyorum ki şu karşı tarafta falan var mıdır? Neyse şöyle ağır ağır alana bir girelim. Oo. Şimdi gel bakayım. Hay Allah'ını karını. Ha bak bizim adam mı onu vurdu? İzle. Yok. İşte kanka karşıya alana geçmedik o yüzden olsun. Sıkıntı yok. Çıkalım bakalım. Üçüncü mü olduk? 4. Aynen dördüncü olduk. Oo 11 11. 22 22 <laughs> çok güzel. Devam ki inşallah bakalım efsane olacağız. Bu sezonda kasmak istiyorum kankalar. Madalya alabilmek için. Sonra diğer silahımızı da alacağız çünkü madalyalarla. Evet kankalar, abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki maçta, videoda, yeniliklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.